Arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuruyla karşınızdayım. Arkadaşlar, kanalımı kapatmak zorundayım. Ee, bana mesajlar geliyor böyle hmm, şeylerden. <clears throat> Bazı YouTube'dan. Ee, diyor, diyor ki kanalını kapat, kapatmazsan ee, bir şey bir şey diyor, tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Telefonumda şu an telefonumda şarj oluyor. Ee, arkadaşlar bu yüzden kanalımı kapatmak zorundayım. Üzgünüm. Ee, onun için yeni bir kanal açtım. Arkadaşlar, sporcu olduğum için e, Spor T V diye bir yer açtım arkadaşlar. Orada ilk videom şu şekilde bandaj bağlama şey olacak arkadaşlar. Oldu. Bandaj videosu çektim. Bandaj nasıl bağlanır ismi. Gördüğünüz gibi. Oraya da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar çok üzgünüm ama gerçekten çok üzgünüm. Kapatmak zorunda kaldım. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce size bir, bir iki hareket gösterebilirim mesela. Bu şekilde. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.